Merhabalar değerli izleyicilerim ve takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir çörek tarifiyle geldim. Yapımı oldukça kolay ve pratik. Videoma başlamadan önce YouTube kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Dünyanın en lezzetli çöreğini yapacağım bugün size. Şimdi sizi hiç bekletmeden tarifimin yapımına geçiyorum. Tarifim için gerekli malzemeler: 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 1 paket instant kuru maya. Mayam eriyene kadar çırpıcımla güzelce karıştırıyorum. Kullanmış olduğum su bardağının ölçüsü klasik 200 ml'lik bardaktır arkadaşlar. Sütü ve suyu lütfen ılık kullanınız ki mayanız çok hızlı bir şekilde aktifleşsin. Mayamı çırparak erittim ve unumu ilave ediyorum. Unumu ilave ederken bir tatlı kaşığı tuzumu da ekliyorum. Unu hamuruma kontrollü bir şekilde ekliyorum. Unun markasına, kalitesine göre hamurun alacağı un miktarı değişiklikler gösterebilir. Bu yüzden yavaş yavaş ilave ediyorum. Hamurum yoğrulabilir kıvam alana kadar kaşığımla karıştırarak toparlıyorum. Ben hamuruma toplamda 5 su bardağı elenmiş un ilave ettim. Şimdi kaşığımı temizledim ve hamurumu yoğurma aşamasına geçtim. Hamur ele yapışmayı bırakıncaya kadar, pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar yoğuruyorum. Hamurumun kıvamı yumuşak, aynı zamanda ele yapışmayan bir kıvamda olacak. Hamurunuz çok cıvık olduysa ara ara fiske fiske un atarak yoğurmaya devam edebilirsiniz arkadaşlar. Hamurumu yoğurma kabımda çok güzel bir şekilde toparladım. Daha sonra tezgahımın üzerine alıp bastıra bastıra eze eze yoğurmaya başlıyorum. Bu tarz hamur işlerinde hamuru ne kadar pürüzsüz ve güzel bir şekilde yoğurursanız çörekleriniz o kadar lezzetli olacaktır. Hamuru bu kadar yoğurmam yeterli olacaktır. Bakın arkadaşlar, ele yapışmayan aynı zamanda yumuşak bir hamur. Şimdi kabımın içine hamurumu koydum. Üzerinde sıkıca bir streç filmle kapatıyorum. Kesinlikle hava almayacak şekilde kapatıyorum. Üzerinde bir bez ile örtüp hamurum iki katına çıkana kadar tahmini 40 dakika 1 saat civarı mayalandırıyorum. Odanızın ısısına göre mayalanma süresi değişebilir. Bakın arkadaşlar, hamurum çok güzel bir şekilde mayalanmış. Gerçekten muhteşem bir hamur oldu. Şimdi size hamurumun ne kadar güzel mayalandığını göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, göz göz çok güzel yumuşacık bir hamur oldu.
Hamurumu şöyle bir toparlıyorum. Maya kokusunun çıkması için bu işlemi uyguluyorum. Hamuru toparladıktan sonra tezgahımın üzerine biraz un serpiştirip hamurumu alıyorum. Şimdi hamurumu toparlayarak bezelere ayırma aşamasına geçiyorum. Hamurumu elimle şöyle biraz rulo şeklini veriyorum. Hamur kesme aparatımla 3 eşit parçaya ayırıyorum. Ayırmış olduğum bezeleri şöyle bir elimle kontrol edip eşitliyorum. Fazla olanı az olana ekliyorum. Şimdi bezelerimi yuvarlamaya geçiyorum. Bir tane ahşap tepsimin üzerine birazcık un serpiştirdim. Bezelerimi içten dışa doğru kıvırıp alt kısımda birleştirip pürüzsüz bezeler haline getiriyorum. Tüm bezelerimi aynı işlemi uyguluyorum. İçten dışa doğru kıvırıp alt kısımda sıkıca toparlayıp yuvarlıyorum arkadaşlar. Ne kadar pürüzsüz yuvarlarsanız açarken o kadar rahat edersiniz. Hamuru çok güzel bir şekilde yoğurduğum için bezelerim çok güzel bir kıvamda oldu. Şimdi bezelerimin üzerine biraz un serpiştirip bir poşet ile örtüp 10 dakika bekletiyorum. Bezelerimi 10 dakika boyunca beklettim. Şimdi açma aşamasına geçiyorum. Ben hamurumu açarken diğer bezelerimin üzeri kesinlikle açık kalmayacak. Poşetle onları da güzelce örtüyorum üzerinin korumaması için. İlk bezemden başlayarak açmaya başlıyorum. Altını üstünü hafif unladım. Oklavamla önce bezeme yuvarlak formunu veriyorum. Daha sonra biraz genişlettikten sonra sararak açma aşamasına geçeceğim. Hamurumun kıvamı çok güzel olduğu için hiç zorlanmadan hamurum açılıyor. Bezeleri de açmadan önce bir 10 dakika civarı dinlendirirseniz çok kolay bir şekilde açacağınıza eminim. Açarken de kalın oklava kullandım arkadaşlar. O şekilde ben çok rahat açıyorum. Bu aşamada bezeleri açarken altını üstünü ara ara hafif un serpiştirebilirsiniz. Hiç yufka açmasını bilmeyenler bile bu tarifimle çok kolay bir şekilde yufkaları açabilirler. Dikkatli bir şekilde izlerseniz hep aynı yerden oklavamı sarıyorum. Üzerine elimle hafif bastırarak ittiriyorum. Bu şekilde genişletmem yeterli olacaktır arkadaşlar. Şimdi ilk yapmış olduğum bezemin aralarını biraz unladım. Hemen kenara alıp diğer bezemi açma işlemine geçiyorum. Şimdi sizi hiç yufka açma işlemiyle sıkmadan hızlı bir şekilde diğer bezemi de açıyorum. İlk önce oklavamla biraz genişletip yuvarlak formunu veriyorum. Daha sonra oklavama sararak bezemi açmaya başlıyorum. Ara ara hafif hafif unluyorum oklavama yapışmaması için. Tüm yufkalarımı aynı boyutlarda açmaya dikkat ediyorum.
Daha sonra 3 yufkamı da birleştirip yağlayacağım için aynı boyutlarda açmanız çok önemli arkadaşlar. Yufkayı bu civarlarda açmak yeterli olacaktır. Şimdi eritmiş olduğum 100 gram margarin ve 1 çay bardağı sıvı yağını karıştırıp soğuttum. İlk yufkamdan başlayarak her yerine eşit miktarda gelecek şekilde fırçamla sürüyorum. Her yerine gelmesine özen göstererek fırçamla sürmeye devam ediyorum. Ara katlarının yapışmaması için bu işlemi itinayla uyguluyorum. İlk yufkamı güzelce yağladıktan sonra hazırlamış olduğum peynir karışımından orta kısımlarına ilave ediyorum. Ben beyaz peynir ve olgunlaştırılmış peyniri karıştırdım. Bir çorba kasesi kadar peynir yeterli oldu. İsterseniz sade de yapabilirsiniz ya da benim gibi peynirli veya kaşarlı, patatesli, lor peynirli de yapabilirsiniz. Zevkinize göre istediğiniz herhangi bir malzemeyi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Daha önce kaşarlısını da denemiştim. Çok lezzetli oluyor gerçekten. Şimdi hemen açmış olduğum diğer yufkamı da alıp ilk hazırlamış olduğum yufkamın üzerine yerleştiriyorum. Ara katlarını unladığım için hiçbir yapışma olmadı. Zaten 3 yufkanın toplamda açılma süresi 10 dakikayı geçmedi arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde açtım. Şimdi yufkalarımı eşitliyorum. Kenarlarını birleştirip hafif asılıyorum. Alttaki yufkamı yağladığım için çok kolay bir şekilde zaten esniyor. Şimdi yağ karışımından bu yufkamın üzerine de her yerine gelecek şekilde ilave ediyorum. Kesinlikle her yerine gelecek şekilde sürelim arkadaşlar. Yoksa katları birbirine yapışır ve istediğimiz görüntüyü elde edemeyiz. Vermiş olduğum tüm püf noktalara uyarsanız siz de benim gibi muhteşem lezzetli bir çörek elde edebilirsiniz. Orta kısımlarına peynir karışımından da az miktarda ilave ediyorum. Peynir karışımımı ilave ettikten sonra kenardaki sonuncu, üçüncü yufkamı da alıp yerleştiriyorum güzelce üst kısmına. Gene kenarlarını eşitledim, çekiştirdim. Bunun da üstünü güzelce yağlayıp fırçamla her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Peynirli iç harcımı da orta kısımlarına güzelce serpiştiriyorum. Kalan tüm peynirlerimi ilave ediyorum. Şimdi katlarını verme aşamasına geldim. İlk yufkamı alıyorum ve videoda gördüğünüz şekilde katlıyorum. Katlarken ara kısımlarını kalan yağdan sürmeyi ihmal etmiyorum. Bu şekilde arkadaşlar ilk yufkamı katladım. Şimdi ikinci yufkamı açarak yırtmadan dikkatli bir şekilde asılıyorum. Diğer yufkada olduğu gibi bu yufkayı da aynı şekilde katlıyorum. Videoda gördüğünüz şekilde arkadaşlar çok kolay ve pratik bir yöntem. Bu yöntemle ara katları kat kat çok lezzetli oluyor. Alt kısımlarına biraz daha fırçamla yağ sürüyorum katlarının belirgin olması için.
En sondaki yufkayı biraz çekiştirip aynı işlemi ona da uygulayacağım. Şimdi aynı şekilde o yufkayı da üzerine katlıyorum. Tekrar ara kısımlarına kalan yağımdan sürüyorum. Kanalımda birçok kahvaltılık tarif, börek tarifi, ana yemek, çorba tarifleri mevcuttur. Videonun bitiminde bir göz atmanızı rica ediyorum. Gerçekten beğeneceğiniz tarifler bulacağınıza eminim. Ayrıca tarifimde kullanmış olduğum tüm malzemeleri de aşağıya açıklama kısmına detaylı bir şekilde bırakmış olacağım. Çöreğim hazır. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime yerleştirdim. Elimle şöyle bir çekiştire çekiştire biraz genişletiyorum. Çok fazla bastırmıyorum. Hafif elimle genişletiyorum. İsterseniz tepsinin boyutunda da elinizle bastıra bastıra açabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu boyutlarda açmayı tercih ettim. Artan yağ karışımını da üzerine fırçamla sürüp çöreğimi 10 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Çöreğim 10 dakika boyunca dinlendi arkadaşlar. Şimdi üzerine sürmek için ayarlamış olduğum bir yumurta sarısı ve bir yemek kaşığı sütü güzelce karıştırıyorum. Daha sonra çöreğimin üzerine her yerine gelecek şekilde fırçamla sürüyorum. Bu aşamada da fırınımı alt üst ayarda 190 derecede açtım. Yumurtayı sürdükten sonra çöreğimi fırına götüreceğim. Çöreğim fırına gitmeye hazır. Yapımı oldukça kolay ve pratikti. Herkesin evinde kolaylıkla yapabileceği bu tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten lezzeti dillere destan. Çöreğim pişti, fırından çıkardım. Şimdi üzerini temiz bir bez ile örtüp 10-15 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Çöreğimi dinlendirdim. Şimdi size keserek iç yapısını göstermek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir çörek oldu. Elime bir mutfak makası aldım ve çöreğimi parçalara ayırma işlemine geçtim. Görüntüsü su böreğini andırıyor. Lezzeti gerçekten muhteşem. Kahvaltıya çayın yanına 30-40 dakikada hazırlayabileceğiniz bu tarifi kesinlikle denemelisiniz. Mutfak makasınız yok ise bıçakla da kesebilirsiniz arkadaşlar. Çöreğin iç yapısı bu şekilde kat kat yumuşacık, her katı belirgin. Tarifimde vermiş olduğum tüm püf noktaları kaçırmamanız adına videomu en az bir kere baştan sona atlamadan izlemenizi tavsiye ediyorum.
Çöreğimin şekli, yapısı bu şekilde. Tüm çöreğimi dilimlere ayırıp servise hazırlıyorum. Aşağıya yorumlara bana sormak istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Güzel yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. Bir tarifin daha sonuna geldim. Beni buraya kadar izleyip dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videonun bitiminde YouTube kanalıma abone olmayı, gönderimi beğenip ufak da olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.